Kimi?
Dinledikse de türkü yok.
Neşet Abalabı mı?
Çek teveci dayı develeri harime yar yar harime aman. Yük vurmuşlar üç yaşında Dorime aman aman. Ya yetmiyor oğlum. Yetmiyor. Gırtlaktan gider bura, gırtlak gırtlak.
Soğuk su içiyorsun, soğuk su içmeyeceksin.
Ne?
Soğuk sudan gidiyor baba, soğuk su içiyorsun ondan oluyor.
Tosun ne derler bak?
Soğuk su içmeyeceksin baba, soğuk su içiyorsun, soğuk su içmeyeceksin. Sen boyuna...
Başladıysan söyleyeceksin diyor.
Baba!
Ha.
Soğuk su içmeyeceksin, soğuk su. İçmeyeceksin baba. Soğuk su içiyorsun sen, dolaptan içiyorsun suyu.
Devam et diyor. Devam et, devam et.
Devam et.
Ha. Bunlar senin sağ yanında sazlar var. Sazlar var aman. Sazların içinde ben ale güllü kızlar var, kızlar var, kızlar var aman. Bunlar senin sağ yanında uyudum, uyudum aman. Uyudum da ben bir şaşkına vuruldum, vuruldum. Ben yandım aman. Ah ulan ah be. Ay oğlum be, vallahi billahi ya.